Sadıklar Planı Tebliğleri Ayrım 38, sayfa 205, Celse 55. 30-12-1964, Kademe 6. Plan merhaba. Soru merhaba. Plan 3, 4, 5 ve 6. Bunların hepsi Tanrı rızası için çalışır. 4, 5 din ve felsefenin yeridir. 6'dan müsaade aldıkça ilimden bahseder. 3. Nakledicidir. 2. Medyum. 1. Siz. Bu hale göre siz küçük daire, büyük daireden daha büyüksünüz. Küçük daire odaklanma toplanma yeridir. Çalışmalarınız kudretli olmaya adaydır. Önünüzdeki 3 aylık devre içinde çok çeşitli imtihanlar arasında bocalayacaksınız. Bunların içinden 3 tanesi vardır ki küçüğü büyüğe nazaran büyük yapacaktır. Bir soracağınız var mı? Soru. Bizim fonksiyonumuzla ilgili bir soru sormak isterdim ama arkadaşlarımızla bir fikir birliğine varmadan sormamız uygun mudur? Plan. Her iki halde de değildir. Gerçi 6. kademe olarak bunu biz bildireceğiz. Fakat bu bildirmenin icapları doğmamıştır. Evet. Soru. Bir soru daha sorabilir miyim? Plan. Sorunuz. Soru. 6'dan bahsettiniz. Acaba 7'den sormak yerinde midir, değil midir? Plan. Neyi? Soru. Kademelerin açıklamaları yapılırken felsefe ve din, ondan sonra 6'dan izin alındıktan sonra ilimden bahseder demiştiniz. Herhalde zannediyorum ki bu adetler kademelerin rakamlarıdır. Plan. Evet, öyle olduğunu varsayalım. Soru. Burada 7'den bahsedildiği zaman ilmin de ötesinde bir şey düşünmek gerekmez mi? Plan. İlimden bahseden 5'tir. 6'dan izin aldığı vakit. 6 neden bahseder? Soru. 6'nın açık bilgilerden, veritelerden bahsetmesi icap eder kanaatindeyim. Plan. Öyle olacaktır. Soru. Bu takdirde zannederim 7'yi sormak bizim için lüzumsuz oluyor. Plan. Belli. Kendinizle ilgili meseleniz hakkında soru sormak istemiyor musunuz? Soru. Evet, sorabiliriz. Ben kendime ait bir iki durumun hakkında soru sormak isterim. Birincisi, kendimde bazı kusurlar görüyorum. Bu kusurlardan birincisi vericiliğin dozunu bilemememdir. Adeta bazen elimdekini olduğu gibi ortaya koymak durumunda kalıyorum ki bu bir ölçüsüzlüktür.
Bunda yani ikinci kategori olarak da duygusal bir davranışa sahip olduğum sonucunu çıkarıyorum. Bu da benim eprövlerimin belli başlı unsurlarını meydana getiriyor düşüncesindeyim. Acaba bu düşüncem yerinde midir? Plan. Düşüncenizin şu veya bu seviyede olması önemli değil. Sizin bunu gözlemlemeniz önemlidir. Duyguyu iptal eden akıl yürütmedir. Dozu sağlayan ise idraktir. Akıl yürütme her şeyden önce soğukkanlılık ister. Kavrayış hızı bunun vasıtası olmakla beraber sonucun ortaya çıkışında sabır gerekir. Kavrayış hızı ve sabır nasıl yürür? Çünkü adeta birbirinin tersiymişçesine iki kavramdan bahsediyoruz. Değildirler. Kavrayış hızı karara varmadan önce bir dinlenme, bir durulma aşaması geçirmek kaderindedir. Bu sabırdır. Hiçbir şey ani ve atak tarzında olmaz. Hareket halinde olan her şey aslında an be an duraklamalardan meydana gelen bir hareket halidir. O tıpkı bir kavrayış hızı gibi bir sabır devresi içindedir. Yani hükmün sözlü olarak ortaya çıkmasından önce bir durulma, bir arınma safhası geçirir. Zira bu üç galaksinin tabi olduğu üçüncü dereceden tedriç prensibine bağlıdır. Tedriç prensibi evrenseldir fakat derecesi değişiktir. Bunun hakkında sonra görüşürüz. Bu birinci durumunuzun normal ölçüler içindeki açıklamasıdır. Soru. Bir de idrakten bahsedilmişti. Plan. İdrak bir aksiyondur ki varlığın kendinde meydana gelen bilgi birikiminin bir türüdür. Her birikim aksiyon tarzında, yani idrak halinde tezahür etmez. İdrakli olabilmek için kesinlikle ve kesinlikle derin düşünüş halinden aktif düşünüş haline geçmek gerekir. Derin düşünüş hali şuur dışınızla beraber bütün beşeri şuurunuzun birlikte çalışmasıdır. Aktif düşünüşünüz ise daha çok ve hemen hemen tamamen şuurunuzun dışında gerçekleşen bir düşünüş şeklidir. İşte idrakli hareket edebilmek, derin düşünüş halinden, dolayısıyla bu halin sonucunda ortaya çıkan cevhersel nitelikteki bilgileri aktif düşünce sahasına intikal ettirmektedir. Bu, sizin ölçülü hareket etmenizi sağlayacak bir mekanizmadır. Pratik olarak nasıl olacaktır? Pratik olarak seviyeyi anlamanız lazım.
Bu muhatabınızın sosyal karakteri ile sizin içinde ortaya çıkan genel karakterin bir toplamı olacaktır. Örneğin duygu ve vicdan arasında birçok kademeler mevcuttur. Bunların en üstünü kendini bazı şeylere karşı sorumlu sayıp etrafındakileri sevmesi gerektiğini düşünenlerdir. İşte çevrenizdeki büyük halka böyle bir halkadır. Küçük halka büyük halkadan daha büyüktür. Bu anlatılanlara göre bir genel kural bulabilirsiniz. Soru. Bu anlattıklarınızda şuur sathı dediğiniz vakit beyin şuurunu mu acaba düşünmemiz icap edecek? Plan. Tamamıyla. Bu konuda tamamıyla. Zihniniz. Soru. Derin şuurda ruhsal düşünme mekanizmamız plan. Evet. Soru. Teşekkür ederim. Plan. Başka? Soru. Ben de bir şey söylemek istiyorum. Bu son zamanlarda aşağı yukarı hepimizin başında şöyle bir durum var. Adeta birçok olayı aynı anda halletmek gibi bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Yani olaylar o kadar bastırıyor ki biz adeta bunalıyoruz. Bunu da şu anda aktif şuurlu olabilme egzersizi yapabilmemiz için yukarının bir yardımı olarak düşünüyorum. Plan. Yardım. Fakat uyarılı. Neden böyle? Varlık her şeyden önce kendi mekanının sahibidir. Varlığın mekanı onun evrensel şuur kuşakları içindeki bağlantı noktalarıyla ortaya çıkar. İşte mekanını tam anlamıyla belirleyememiş olanlar ve belirleyebilmiş olanlar topluluğu çeşitli şuur kuşaklarıyla bir ve aynı zamanda bağlantı halinde olurlar. Ona göre cevap alırlar. 1, 3, 5 ve bunun gibi. Eğer varlık mekanını belirlemiş ise, yani şuur kuşaklarıyla olan bağlantı noktalarını sağlam ve kalıcı olarak belirleyebilmiş ise, onun karşısına çıkacak olan olaylar güçleri ve kaliteleri itibariyle dengeli olarak gelirler. Yani daima birbirini kapsayan ve daha geniş imkanlarla gelirler. Aksi halde birbirini kapsamayan, imkanları birbirinden farklı haller ortaya çıkar. Sizin durumunuz da buna benzemektedir. Küçük daire büyük daireden daha büyüktür. Evet, başka? Soru. Bahsettiğiniz bu uyumlu yürüyüşe ulaşabilmek için nelere dikkat etmemiz, neleri yapmamız icap eder acaba? Plan. Yolunuzdasınız. Birlikte çalışmalarınızı daha dikkatli yapınız. Yeterlidir. Daha dikkatli ve daha titiz. Evet.